Merhabalar hepinize, ben Cherry on Top. Bugün Do Your Homework adlı oyunu oynayacağız. Oyunun hikayesine göre biz sadece ödevimizi yapacakmışız. Bu kadar basit. Tamamdır. Şey yemek istiyorum. Buzdolabında iki gün önce pişirdiğim makarna var diyor. Tamamdır. Evet, makarna bu. Evet, oturup yiyebilir miyim? Ha, tamam, mikrodalgaya koymamız gerekiyormuş. Hadi. Heh, kapat oğlum. Tamam. Tamam. Oğlum insan bir oturur yalnız öncelikle. Bu ne? Bir çatal matal da yok böyle. Ne lan bu? Ebeveynlerim gelmeden önce ödevimi yapmam gerekiyor diyor. Tamamdır, yapalım bakalım. Yap. Sol mouse butonuna basarak ödevini yapabilirsin diyor da şu anda yapıyor. Ha tamam. Hızlı basmam gerekiyormuş. İlk kısım tamamlandı. Tam olarak 7 tane kısım var ama şimdi uyumak istiyorum. Oğlum bana lan, ödevini yap oğlum. Hayatını kurtar o. Bugün bayağı bir yoruldum. Oğlum bana ne? Birkaç saatliğine uyumam gerekiyormuş. Ulan ödevini yap. Eşek. Oğlum ödevini yapar mısın? Ya aptal herif ya. Zeki olsan zaten ödevini yaparsın. Odamdaki ışıkları kapatmam gerekiyor diyor. MB'ye basarak uyuyor. Yalnız her şeyde bir barın dolmasıyla yapıyoruz ha. Evet. He, annem babam geldi galiba ya.
Aman tanrım. O bir karabasandı. Tamamdır, bir an unuttum. Oğlum zihtir et la, ödev yap. Hadi çocuğum, ödev yap. Ödev yapsana oğlum. Ödev yap, ödev yap. Geri zekalı neden çıkmıyor bari? Evet, neden çıkmıyor var? Bir problem mi var? Ha, tamam. Odamın kapısında çıkan yaratığı her zaman hatırlayacağım diyor. Birisi beni izliyormuş gibi hissediyorum. RMYB'ye basarak arka. He, birisi yok oğlum. Şimdi devam etme vakti gibi gözüküyor. Ebeveynlerim eve gelmelerine 20 dakika kaldı. Oğlum bana ne bunlar? Ödev yap. Ödev yap oğlum, gerisi. Şişe devrildi. Bayağı katı bir adammış. Bu yüzden odamızın kapısı yokmuş. Ya yani o kadar mı çocuğunun ne yaptığını merak ediyorsun lan? Bu çocuk nasıl rahat rahat 31 çekecek? Yine rahatsız hissediyorum. Ulan bana ne ya? Ha, al işte siyah yaratık. Ne olmuş yani? Bir daha uyumayacağım. Bu silüetler beni shudder yapıyor. O ne ya? Ya salla. Ödev. Ödev yapmam lazım. Bunların hepsi büyük ihtimalle o karabasan yüzünden. Sadece bir tane kısım kaldı. Tamam, yap onu da.
Bodrum'da ne olduğunu çok merak ediyorum diyor. Ama oranın kapısının kilidi bende yok. Anahtarı. Yani öyle dedi galiba, öyle hatırlıyorum. Tamam, ödev bitti. Yine arkamda birisi varmış gibi hissediyorum. Bana ne ya? Ha, al birisi varmış işte. Al ampul de patladı. Aman da olamaz, ışıklar patladı falan. O Bodrum katı açıldı. Oraya gitmemi istiyor. Oğlum istemiyor öyle bir şey bak. Sen malsın. Şizofrensin amına koyayım. Burada yaratıklar görüyorsun ve ampulünde patlıyor. Onda böyle garip garip yaratıklara başvuruyorsun. Ya amına koyayım. Yat uyu ya. Veya bak şurada Fortnite maç at. Ne bileyim. Gençsin sen oğlum. Ne bu? Senin camının dışındaydım ama sen görmedin. Bana ne ya? Bak ebeveynim gelmesine zaten sadece 20 dakika kalmış. Onu beklesem ya. Zaman geçiyor mu hiç? Geçmiyor gibi. Bakalım bakalım. Sonunda buradayım diyor. Aç babuşunu da. Bu şey tünel bayağı sıkışık. Neden buradaki? Ne oldu? Oğlum. Oha, cesetler olamaz. Neden bunu yaptım baba? Ya oğlum belki adam etçi, belki adam dönerci dükkanı işletiyor. Adama et lazım. Kıyma pahalı. Ha. Rica ederim. Bu oyundan da bu kadardı. Görüşürüz sizlere.